Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle Paraf Yayınlarından LGS 5 ANTİVİRÜS Deneme Kampı'nın incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. LGS'nin hızla geldiği şu son dönemler için sizin için muhteşem bir kitap aslında. Çünkü deneme kamplarının avantajı bu son dönemlerde daha fazla ortaya çıkmaya başlıyor. Kitap video çözüm uygulamalı. Paraf video çözüm uygulamasına girerek deneme içerisindeki bütün soruların çözümlerine çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda kitap MEB yazı karakteri ve görselliği kullanılarak hazırlanmıştır. Bu da önemli bir detay. Burada verilmek istenen şey yani içerisinde kullanılan tasarımları, mizanpajı, soru formatı, yazı stili, yani tamamıyla her şeyle size bir LGS havası aldırıyor. Zaten başlığında da Dokusu LGS, Kokusu LGS sloganıyla yola çıkmış bir kitap. Evet, baktığımız zaman hemen karşımıza ilk olarak sözel bölüm çıkıyor. Her deneme iki fasikülden oluşuyor, sözel ve sayısal olmak üzere. Aynı LGS formatındaki gibi sözel bölümünde toplamda 50 soru var. Sınav süresi de verilmiş 75 dakika. Sayısal kısmına baktığımız zaman matematik ve fen bilimlerinden oluşuyor. Bu da 20-20 olmak üzere toplamda 40 sorudan oluşuyor ve 80 dakikalık bir süre çerçevesinde sizlere sunulmuş. Evet, bu şekilde her deneme iki bölümden oluşuyor LGS formatındaki gibi. Bu şekilde 5 tane deneme var. Sorulara baktığımız zaman gayet görselli, şekilli, hikayeleştirilmiş, yeni nesil diye tabir ettiğimiz beceri temelli soruları çok fazla içerisinde barındıran bir deneme. Sorular sıkıştırılmamış, görseller bol bol kullanılmış. Bir sayfada 2, maksimum 3 soru mevcut. Görselleriyle, renkleriyle sizlerin soruları tam olarak kavrayıp anlamanızı sağlayacak bir deneme kitabı. Tamamen LGS formatına uyumlu, LGS müfredatına uyumlu bir şekilde hazırlanmış. Sadece soruların zorluk derecesi değil, aynı zamanda soruların mizanpajı, yazım stilleri, kullanılan fontlar da yine aynı şekilde MEB'in LGS formatında sunmuş olduğu şekilde bu kitapta size sunulmuş. Fen soruları da yine aynı şekilde. Mesela bu tek bir sorudan oluşuyor fakat soru sıkıştırılmamış, görseller büyük şekilde kullanılmış ve görsellerin altına detaylı bir şekilde verilmiş. Sizler de incelediğinizde soruların MEB'in LGS'de sormuş olduğu sorularla benzerliğini çok net bir şekilde anlayacaksınız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Paraf Yayınlarından LGS 5 ANTİVİRÜS Deneme Kampı'nın incelemesini birlikte gerçekleştirdik. Bir sonraki kitap inceleme videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.